Merhaba, bu hafta hepimiz için sevgili melek kartlarımızdan, meleklerimizden bakalım ne mesaj var hepimiz için, hepimizin en yüksek hayrına olsun. <laughs> Yolun açık. Bu haftanın mesajı gerçekten yumuşacık bir şekilde meleklerin bizleri taşıdığını hatırlayın. Şu karta baktığımda içime doğan tamamıyla bu. Sanki gerçekten de bir küheylanın omuzlarında taşınıyormuşçasına harika, pırıl pırıl bir yolda ilerlediğinizi hatırlayarak, gülümseyerek ilerleyin lütfen bu hafta yolunuzda. Yüreğinizdeki her neyse, gerçekten her neyse tamamıyla desteklendiğinizi, yolunuzun açık olduğunu, meleklerinizin ve evrenin tüm enerjilerinin tamamıyla arkanızda olduğunu bilin. Ve şu anda lütfen bana katılın. Güzel derin bir nefes alıp gözlerinizi kapatın. Yüce Allah'ım, meleklerim, bu hafta yüreğimi izlemeye niyet ediyorum şimdi. Ve şu anda ve her adımımda lütfen benimle birlikte yürüyün, yolumu açın, gülümseyerek pırıl pırıl ve keyifle ilerlememe yardımcı olun deyin ve güzel derin bir nefes daha alın. Teşekkür ederim deyip gülümseyin. Işık dolu pırıl pırıl bir hafta olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beki İkala Erikli ben.